Herkese merhaba. Yeni bir koli açma videomuzda daha tekrardan beraberiz. Şimdi aslında kolimiz çok dolu değil. Minik bir koli gördüğünüz gibi ama videolarımı merak ettiğiniz ve beklediğiniz için birkaç tane değişik ve yeni ürün var. Yeni kataloğumuz var. O yüzden tekrardan bir video çekmek istedim. Hemen kolimi açıyorum.
Cumartesi gece arası Guest DJ programıyla dünyanın en ünlü DJ'leri
Evet, yepyeni kataloğumuz. Al eline.
bu haftanın konuk DJ'yi
Geldi. Şimdi en çok sattığım ürünlerden saç spreyi. Gördüğünüz gibi Canan istersen burayı da bir göster. Saç spreylerim maalesef ki bitti.
Cuma ve cumartesi akşamları dünya dans müziği piyasasının en iyi melodileri nefes kesen DJ performanslarıyla
Bu Horizon, Pürizon serisi stok maalesef şu an indirimde olmadığı için bunlardan sipariş ettim. Okullar açılacak. Açılmasa da anneler çok tüketiyor bunu. Çocuklarımızın saçları daha kolay taranıyor bu üründe. Aklınızda olsun. Hem parlaklık veriyor hem kolay taranıyor. O yüzden indirimde olduğu için bunu sipariş ettim. İnşallah diğer ürünümüz de indirime girer.
Aşık olunacak hediyeler 7/24 MediaMarkt.com.tr'de ve mağazalarımızda.
Onu da sipariş edeceğim. Yine natural şampuanlardan istemişim iki tane avokado özlü.
Sevgililer Günü'ne özel Philips 9'u bir arada erkek bakım kiti 279 lira.
En çok sattığımız zaten bunu daha önceki videomda anlatmıştım.
Son gün 5 Şubat. Detaylar MediaMarkt.com.tr'de.
Yine en çok sattığımız seri Pure Blanca'nın vücut spreyini istemişim.
Bugünlerin kalitesini, lezzetlisini yıllardır sofralarınızda buluşturuyoruz.
Incandescence'ın vücut spreyini istemişim. Bunlar da yine parfümler pahalı gelene veya hafif koku sevenlere veya içerisinde alkol olmasını istemeyenler için vücut spreyi.
Türkiye'nin tadı, Türkiye'nin Şimdi ellerinizi açın ve bakın.
Bunların içerisinde alkol yok. Yine tene sıkıldığı zaman parfüm gibi kokar.
Artık haberiniz burada, parmaklarınızın ucunda.
Çok sevilen, çok beğenilen ürünlerimiz yine bunlar.
Şaşırmayın.
Bayağı popüler yani.
Buradahaber.com'la dünya avucunuzda.
O yüzden stoğumda azaldığı için bunlardan da istemişim.
Haberiniz olsun. Buradahaber.com.
Şimdi
Aşık olunacak hediyeler 7/24 MediaMarkt.com.tr'de ve mağazalarımızda.
yine en çok sattığım ürün Glimestik göz kaleminden istemişim.
Sevgililer Günü'ne özel Samsung Galaxy A51 128 GB akıllı telefon Samsung çay makinesi hediyesiyle 3399 lira.
Biliyorsunuz çok satıyorum. Bir önceki videoda da söylemiştim zaten. Bu asansörlü kalemimiz şu şekilde ve kesinlikle akmaz, suya dayanıklıdır.
Üstelik Denizbank kredisiyle faizsiz masrafsız fırsatı. Son gün 5 Şubat.
Ağlamada, yağmurda kesinlikle çıkmaz.
Detaylar MediaMarkt.com.tr'de.
Makyajın farın üzerine sürdüğünüz zaman kolaylıkla sürebilirsiniz. O yüzden yine tekrardan istemişim indirimli bir şekilde. Yine eyeliner istemişim. Çok satılan bir ürünümüz. Şu eyeliner'ı da göstereyim aslında, değil mi? Şöyle hemen. Keçe uçlu yan sürmesi kolay. İsterseniz bu şekilde de sürebilirsiniz. İsterseniz yatay olarak da sürebilirsiniz. Ben kendim bunu çok eyeliner kullanmadım halde tester'ı vardı. Ben de denedim. Gayet güzel bir ürün. Kalıcı bir ürün. O yüzden önerebilirim. Yine Atraksiyon One serisi gelmiş. Bunun beyazı. Bu parfümden ben daha önce istemiştim biliyorsunuz. Satıldı. Tekrardan istemişim. Promosyonlu olarak istedim. Maalesef ki fiyatlar arttı biliyorsunuz. Siyah olanı. Bu parfüm unisex'tir. Hem bayan hem erkek kullanabilir. Beyazı da siyahı da farklı bir kokudur. Şöyle bir tane deneyelim.
Bakalım.
Aynen bakalım kokusuna. Kızlar siz bunu daha önce koklamış mıydınız?
Hı hı.
Koku geldi ya. Buram buram. Aa, hem bayan hem erkek kullanılabiliyor bu arada. Hemen bunun durumunu yapıp hemencecik reklamını yapacağım. Şu anki fiyatı 120 civarında. Versene bir kataloğu bana Emine. Yeni kataloğumuz da kolimizden çıktı. Gördüğünüz gibi. Hemen kontrollerini yapacağım. Promosyonlu ürünlere bakacağım. Maalesef ki doların artması sebebiyle ürünlerimizin fiyatları arttı. Ama biliyorsunuz ki dolar düştü. İnşallah fiyatlarda kataloğumuza yansır diye düşünüyorum. Avon yurt dışından gelen, yurt dışında üretilen bir ürün. Buna rağmen fiyatı yine aynı segmentteki ürünlerden hala çok uygun. Pahalı diyenler için özellikle söyleyeceğim. Yurt dışından geldiği halde hala 30 liraya, 40 liraya, 50 liraya parfüm bulabiliyoruz. Bir göz kalemi hala 20 lira. Bir gratis'e gittiğiniz zaman aynı göz kalemi 30-35 lira. O yüzden aslında hala yine fiyatımız uygun. Kalite olarak da çok kaliteli ürünler, içerikte ürünler üretiyor Avon biliyorsunuz. Bugünkü kolim bu kadar. Şimdi şöyle zannediyor olabilirsiniz. Koli geliyor ama her seferinde video çekmiyorum. Bazen de içeriği küçük olabiliyor. Birkaç gün sonra Pierre Cardin kolim gelecek. Yarın bekliyorum. Yarın gelirse yarın. Olmadı pazartesi Pierre Cardin kolimizde de inşallah görüşmek üzere. Beni izlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ederim.
Abone olun, abone.
Görüşürüz.